yirmi sekiz Nisan Cuma gününden herkese günaydın. Bugün itibariyle artık haftayı bitiriyoruz ve haftayı bitirmeden hemen önce takvim tarafında gayet yoğun bir veri gündemimiz olacak. Sabah saatlerinde Japonya Merkez Bankası tarafından hem para politikası duyurusu hem yıllık rapor hem de basın konferansı gerçekleştirildi. Bununla ilgili detaylara da haber başlıklarımıza geçince bakacağız. Önümüzdeki ilk veri yaklaşık yirmi beş dakika sonra Euro bölgesinden gelecek ve Almanya işsizlik oranı değişimini takip ediyor olacağız. Hemen arkasından gayri safi yurt içi hasılayla oldukça düşük bir beklenti olduğunu görüyoruz. Negatif etki yaratabilir ve bir faiz kararımız var. Herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Hemen arkasından saat on beşte Almanya'dan yine enflasyon verisini takip ediyor olacağız ve burada da düşüş yönlü bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Aynı saatlerde hemen arkasından A B D'den çekirdek kişisel tüketim giderlerini takip edeceğiz. Burada bir değişiklik yok. Paralel beklenti içerisinde Kanada doları ile birlikte bugünü bitiriyoruz ve negatif beklenti gayri safi yurt içi hasılada burada da aynı bir negatif beklenti olduğunu görüyoruz. Haber başlıklarımıza geçecek olursak dünün birazcık etkisinden bahsedelim. Küresel piyasalarda Amazon baskısı. Amazon'un kar ve hasılatı ilk çeyrekte tahminleri aşsa da bulut bileşim biriminde yavaşlamanın devam etmesi piyasa aktörlerinin moralini bozdu. Başta teknoloji olmak üzere A B D'de açıklanan bilançolar borsaların günü artıda kapatmasını sağlasa da özellikle Amazon hisselerinin kapanışın ardından düşüşe geçmesiyle vadeli endekslerinde kayıplar etkili oluyor. S P beş yüz endeksi yüzde bir nokta doksan altı ile yılın ilk haftasından bu yana en güçlü günlük artışını kaydetti. Nasdaq yüzde iki nokta yetmiş altılık bir yükseliş görüldü. Ve I M F'den Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'na faiz uyarısı. Uluslararası Para Fonu, Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'na faiz artışları konusunda dikkatli adım atılması çağrısında bulundu. I M F, finansal stresin beklenmedik bir durumda ortaya çıkabileceğini belirtti. Yani global olarak bir büyük bir problemle karşı karşıya olunduğu aşikar. Ve I M F iki bankanın daha fazla faiz artışlarını içeren patikada kalması durumunda tahvil getirilerindeki ayrışmadan dolayı finansal strese kadar birçok potansiyel risk ile karşı karşıya kalabileceğini belirtti.
Ve gelelim Japonya tarafına. B O J para politikasını gözden geçirme kararı aldı. Japonya Merkez Bankası sona eren iki günlük toplantısında beklenildiği gibi para politikasında değişikliğe gitmedi ve para politikasını sadece gözden geçirme kararı aldı. Toplantının sonrasında yapılan açıklamada gözden geçirme için bir, bir buçuk yıllık bir sürecin harcanacağı vurgulandı. Burası elbette önemli. Ve detayına bakacak olursak artık ileriye dönük rehberliğini Covid on dokuz salgınından kaynaklanan risklere karşı koruma ve faiz oranlarını mevcut veya daha düşük seviyelerde tutma ihtiyacına ilişkin referansı kaldırarak değiştirdi. Ve A B D tarafına bakacak olursak buradaki banka problemi de devam ediyor ve stres artıyor. First Republic Bank'e ilişkin endişeler A B D bankaları arasındaki stresi alevlendirirken Fed'in acil fonlama imkanlarına başvurular yeniden tırmanışa geçti. Banka stresinin A B D büyümesi üzerinde etkisi görülürse Fed'in faiz artışı politikasında da değişiklik yaratabilir diyoruz ve teknik grafiklerimize geçiş yapıyoruz. Euro dolar bu bölgede uzun süredir bekleyişini devam ettiriyor. Aslında bu bölge önemli bir destek bölgesiydi ve gereğini yerine getirdi. Daha da güçlü bir bölgeden tepki aldığı için bu alanın fiyatı burada çok fazla tutup tutamayacağını bugün itibariyle göreceğiz. Bölgenin altında satış baskısının artacağını tahmin ediyoruz. Bölge üzerinde yine yukarı yönlü bir tepki görebiliriz. Ancak orta uzun vade grafik bazında konuşacak olursak bir nokta on bir seksen dördün altında kaldığı sürece orta uzun vadede bir kar satışı ihtimali teknik olarak mevcut olmaya devam ediyor. Ve sterlin dolar, sterlin dolardaki beklentimizde euro dolarda olduğu gibi paralel bu hafta piyasa oldukça zor geçiyor ve uzun süredir yatay durum devam ediyor. Ve bakacak olursak hala zirvenin altındaki fiyatlamanın devam ettiğini görebiliyoruz. Bu alanda gitgeller mutlaka yaşanacaktır. Ancak zirve üstü dört saatlik kapanış buradaki beklentimizi tamamıyla bozacak bir, e, görüntüye sebep olacaktır. Ve U S D Japon yeni, U S D Japon yenindeki muazzam uyumsuzluklara rağmen bölge altı kapanış yapmadan çok ham, e, sert bir hamleyle tekrar tam da beklediğimiz şekilde, beklediğimiz seviyeye kadar yükselişin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu seviyeler, daha doğrusu bu bölgenin önemi zaten bir önceki konsolide bölgeden sonra sert bir şekilde satıcıların devreye girdiği alan olması itibariyle dikkat çekiciydi ve şu an bu bölgenin içerisinde temasımız gerçekleşmiş durumda. Beklentimizi karşıladı. Tabii ki bu beklenti tamamen teknik dışı, bence teknik dışı ve Japonya Merkez Bankası'nın para politikasını değiştirmeme kararı ile birlikte bir, bir buçuk yıllık süreçte sadece gözden geçirme kararını alması sebebiyle J P Y'deki ezik halin devamı nedeniyle dolardaki tabii ki yükseliş, daha doğrusu J P Y'ye karşı yükseliş olduğundan dolayı burada çok sert bir hamle gerçekleşmiş durumda. Bakacak olursak dördüncü tepeyi de oluşturdu ve hala uyumsuzluk devam ediyor. Burası cidden karmaşık görüntüye, e, devam ediyor. Ve dax tarafına şöyle bir göz atalım. dört saatlik grafikte DAX'ta da beklentimiz aslında bu bölgenin içerisindeki konsolidasyonun devam edeceği şeklindeydi ve zirve üzerinde fiyatlama olmadığı sürece bu bölgeye doğru bir iniş bekliyorduk ve tepki beklediğimiz bölgede yine bu bölgeydi. Aynı şekilde gitgellere devam ettiğini görebiliyoruz. Zirve üzerinde alıcıların, bölge altında ise gri alana kadar satıcıların devrede olma ihtimali teknik olarak mevcut. Ama tabii ki bölge üzeri fiyatlama gerçekleşmesi halinde yatay bandın üst hattına kadar yaklaşık on altı iki yüz ellilere kadar, on altı üç yüzlere kadar bir yükseliş olabilir. Bugün dikkatli olmak lazım. Ve ons tarafına bakacak olursak U S D Japon yenindeki sert yükseliş ons tarafında sert bir düşüş olarak kendisini göstermedi. Çünkü Japonya Merkez Bankası sebepli dolardaki güçlenmenin dışında bir durum söz konusu olduğu için burada da tepkiler ufak ufak gelmeye devam ediyor tabii ki. Ve ons tarafında da bu bölge ciddi anlamda fiyatın yükselişine engel olmaya devam etti. Altımızda güçlü bir bölge var, üzerimizde güçlü bir bölge var. Bu iki alan arasında bu haftayı kapatacak mıyız yoksa yeni ve sürpriz ihlaller gerçekleşecek mi? Takip etmeye devam edeceğiz. Benim şahsi beklentim zaten bin dokuz yüz altmış seviyesinin test edilmesi şeklindeydi. Ve Brent petrol. Brent petrole bakacak olursak dört saatlik grafikte burada uzun bir süre aslında bize ekmek yedirdi. Hem tepeden hem düzeltmelerle vesaire derken burada bir trend dönüş formasyonu güçlü bir şekilde aktif edildikten sonra net bir retest ve çok da güzel bir fırsat tekrar burada aslında vermiş ve günlük olarak destek bölgesine kadar bu hareketi soluksuz bir şekilde, e, izlemiştik. dört saatlik grafikte beklenti eğer bölgenin üzerinde kalma çabası devam ederse geldiği bölgeyi yani seksen seviyelerini bir test etmek isteyecektir. Ancak bölge altında fiyatlama görecek olursak bu hareket yetmiş üç seksenlere doğru yeni bir inişe de sebep olabilir. Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq'ta çok güzel bir dans yaşandı. Dün itibariyle bu bilançolar sebebiyle net bir şekilde güzel bir av operasyonu gerçekleşti ve ardından geri çekilme yaşandı. Saatlik grafiğe bakacak olursak saatlik grafikte aslında burada güzel bir harmonik yapısı da oluşturmuştu ve genel itibariyle bu düşüşün on üç bin sıfır kırk sekizlere kadar devam etme ihtimali oluşabilir ve bu bölgeden tekrar yukarı yönlü bir hamle görme ihtimalimiz yüksek. Eğer olmazsa tabii ki son destek bölgemiz olarak dört saatlik grafiğimizdeki bu alanı takip etmemiz gerekecek. Bölgenin üzerinde kaldığımız sürece de bu hareketin tekrar hacme dayanarak ve önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi henüz test edilmemiş olmasından kaynaklı beklentim olası bir kar satışı devamı durumunda bu hareketi bu şekilde takip ediyor olacağız.
Nasdaq'tan hemen sonra D X Y tarafına şöyle bir bakalım. D X Y'de bir kıpırtı var. Bir kıpırtı var ama uzunca bir süre aşılamayan bölgenin üzerinde sadece bu denli bir mumla bu kıpırtının yükseliş yönlü hedefine ulaşacağını tahmin etmek biraz, eee, fazlasıyla iyimser bir düşünce olacaktır. Bunun gerçekleşebilmesi için muhakkak en azından son direnç hattı üzerinde, yani yüz bir dokuz yüz ellinin üzerinde şöyle güzel ve hacimli bir boğa mumu kapanışı göstersin. O zaman işler değişebilir tabii ki. Ama bunun için ilk önce güzel bir ve hacimli bir kapanış görmemiz gerekiyor. Yani bir breakout mumu böyle sağlam bir şekilde şurada olduğu üzere gerçekleşecek olursa belki de düzeltmeye ihtiyaç duymadan daha hızlı bir çıkış gerçekleşebilir. Ve B T C tarafına bakalım. Günlük grafikte özellikle takip ettiğimiz bir bölge vardı ve bu bölgenin üzerinde hareketlilik, kalıcılık olmadığı sürece B T C'de bir parça, yani son bir hamle daha kar satışı ihtimalini gözetiyorum şahsen. Ve bu bölgedeki bu oyalanma devam edecek olursa bir kar satışı sonrası aslında ne bekleyebiliriz? Bir bayrakvari hareketle birlikte, o gün de çizmiştim çok çirkin bir şekilde, yine çok çirkin çizdim. Bu şekilde bir beklenti içerisine girebiliriz. O yüzden şahsen ben yirmi beş bin, yirmi beş bin beş yüz dolarlı seviyeleri beklemeye devam ediyor olacağım. B T C'den sonra Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da günlük olarak bu bölgenin içerisinde kalmaya devam ediyor. Evet, hacimli bir atış gerçekleşmiş ama ihlal yok. Üzerinde kapanış dört saatlik mum haricinde yok ki zaten dört saatlik mumun yaptığı kapanışın ardından çok daha sert bir biçimde içeriye giriş gerçekleşmiş. O yüzden burayı hemen hızlı bir şekilde güncelleyelim. Asıl seviyenin bu olduğunu da grafiğimize işleyelim. Evet. Kapanış gerçekleşmesi halinde bin dokuz yüz altmış beş doların üzerinde bu hareketin ilk etapta iki bin yetmiş üçlere doğru yükselişi öngörülebilir. Ancak kapanış olmayacak olursa ve geri çekilme alt zaman diliminde bir satış tepkisiyle gerçekleşecek olursa özellikle de bin sekiz yüz altmış iki kırılımıyla birlikte günlükteki beklediğimiz hedefe doğru ulaşmak, yani ulaşmaya bir adım daha yaklaşmış olabiliriz. Evet. Şöyle Euro dolar tarafına tekrar dönüş yapacak olursak dört saatlik grafikte takip etmeye devam edeceğiz. Bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Umarım güzel bir kapanış olur hepimiz için. Pazar günü de bir sonraki haftaya hazırlık yayınımızı çeker ve pazartesi aynı saatte yine ekranlarda buluşuruz. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden herkese iyi tatiller.